Baus binek yerine Resul'e mi binecek tapta? Bakalım ne olacak? Top matchup'ı, bu full top matchup'ını izleteceğim ya. Da oyun başlamıyor kanka. Baus yayında mı? Resul abi, Resul'ün isme bak ya. Baus'un on binlerce kitlenin karşısında Misa Oguzkhand Vayne oynuyor ya. Şimdi eğer bir intlerse herkes bana sövecek. Resul'e değil amına koyayım. <laughs> Problem de bu ya. Diyecek Baus Mal Resul'ün ilk kanı verdikten sonra Baus'un ilk cümle. What the fuck is this? Is this guy betting again? Fucking bet bet guy. Direkt bu kanka. Resul bak, reputation'ımı bir kirletirsen bu doğa biter.
Welcome to Summoner's Rift.
Ona göre. Benim tanınırlığımı kötü gösteremezsin Avrupalılara.
Thirty seconds until minions spawn.
Yen şunu. Sir, we are secular sir. Şu an Resul'le ben böyle hamam böceği yapıyorlar ya. Öyleyiz. Sir, we are European sir. Biz Avrupalıyız sir. We are secular sir.
Minions have spawned.
Of be. İlker'in yeni getirdiği mekaniğe bak. Ananı sikim. Yaptığım rün gözüküyor. Öf. Çok önemli. Kanal kanal yemin ediyorum muasır medeniyetler seviyesine geldi bu ünlem rün komutu sayesinde. Ünlem telefon A bir bir gigabayt RAM parantez içinde. O tarz bir komut oldu kanka. Suspicion salağına bir günlük mod verdiğimizde chat'e eklediği bin ünlem kız arkadaş. Ünlem telefon, ünlem boy bir elli. Ünlem kol yirmi beş. O tarz bir komut oldu kanka.
Çocuğa bir modluk verdim öylesine. Yemin ediyorum komutlara bir var ya, bir, bir saati daha olsa yayını al ele geçirecekti kanalı. Yani bir saati falan lazımdı böyle. Bir de diyorum ya oğlum diyorum kim ekledi bunları? Kimse ses çıkarmıyor kanka. Kimse de satmıyor chatten. Ben ekledim de demiyor. İlk ba- onu hatırlıyorsunuz mu? Kim ekledi bunu diyorum böyle. Kimse ses çıkarmıyor kanka. Chat ak böyle duruyor chat amına koyayım.
First,
Oy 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 oy. Helal helal, reputation'ımı kurtarıyor lan Resul. Resul şu an outplay'i de açtı kanka. Maçı kazanırsak eşe dosta bütün beyin taklalarını gösterecek. Dur oğlum, ben niye base atıyorum amına koyayım.
an enemy
Oğlum yeni çara bak, Draven kesiyor. Oğlum bu çar güçlü mü yoksa? Arkadaşlar. Resul Jax'a dikkat et. Aa buradaymış. Benim adım Oguzkhand. Hiç Q tutturamayan adam.
enemy has been
Bok gibi oynadım ya. Of. Burada iyi oynasam Jax direkt ölüydü.
an ally has been slain.
Eyvah eyvah. Hadi oğlum Larsan. Kötü. Oyun bitti kanka.
Enemy killing spree.
Burada öldürürsek oyunu bitiyor.
You have slain an enemy.
Bayağı iyi. Oğlum kaybettiği wave'e bakın lan. Ya biz de Resul'le çok korkunç bir top jungle duosuyuz ha. Misa Oguzkhand ile Gaddos. Amlaşmayla kızlar regl olmasın ikilisi gibi T R'deki. Bizdeki yaralar kanamalı.
An enemy has been slain.
Helal. Benim çocuğu dövüyorlar ya. Direkt koşmak lazım ya. Bu bola atışı mı atıyor?
Slain an enemy.
Bas o bariyeri.
Killing spree.
Neden basmadın kanka?
Shut down.
Ya shutdown verdi. Niye bassın ki?
An enemy has been slain.
Bariyeri de yokmuş zaten. Oğlum Resul bir daha kesti Baus'u. Ben Avrupalılar o- Misa Oskandi'yi konuşuyor. Belki buradan Ziyad abi Misa nickini görüp çete gelip elli abonelik atar. Sonra Resul'e taparız kanka. Yaşanır mı ki öyle bir şey? Demek ki Resul aslında bir ayna görevi görüyor. Karşısındaki adamlar ne kadar iyiyse o kadar iyi yansıtıyor. Yani Resul'ü mesela Telçer falan bayıltıyor tapta. Hani Resul'e böyle orta segment oyuncular fena yarıyor Resul'ü de. Üst segmentleri Resul yansıtıyor kanka. Benim Q'lara bak. E öldün kanka.
Killing spree.
Ne ping diyorsunuz oğlum? Aha. Allah.
Double kill.
Bayılıyorum şöyle kill almaya. Ne yapıyor Resul? Resul Cannon al, daha önemli.
Has been slain.
Sir. Sir, we are secular sir.
Double kill.
Oğlum Resul iyi mi oynuyor şu an?
Rampage.
Ya da biz mi Baus, Baus salağını biz mi çok gözle büyüttük? Melankoli birazdan yazar. Abi ilk item Liandry alıp ikiden Blackfire Torch alıyorsun. Shift'te yakma denemesiyle elli hasar fazla vuruyorsun abi. Shadow Flame aldığın için orospu çocuğusun. Melancholia. Diamond dört Peak. Baus overrated ya. Rich Gang Resul Westbrook hayırlı uğurlu olsun. Matix'i attık kanka. Şimdi Resul'ün LoL Pro'su olmadığı için Vayne de banlamazlar. Hesabını kimse bilmiyor.
Unstoppable.
Melankolya D dört pick miymiş? Bana West, West Challenger'ım dedi, nude'umu istedi. Bu doğru mu kanka? İnşallah doğru değildir yani. Bu olay. Şöyle bir yayına çıkalım ya. Özlemişim şöyle ünlü yayıncıları ghostlamayı. Şöyle bir de alay ederek keselim.
An ally has been slain. Dominating.
<laughs> Dur oğlum, yayına çıktık amına koyayım. Ama bu chat'teki en epik olay Oğuz kardeşim, ben senden yaşça üç beş yaş büyüğüm. Bir daha ben chat'e geldiğimde bana abi deyip saygıyla şey yapar mısın diyen adam ya. Onun onun üstüne gelmedi kanka.
Shut down. Double kill.
En en epik o ya.
You have slain an enemy.
Ve o gerçekti bu arada, biliyorsunuz değil mi? Onun epik olma olayı gerçek olması. Adam bak onu yazdığından beri ben de dedim ya siktir git, adamı böyle bozdum ya. Onu dediğimden beri adam yazmıyor. Yo yo gerçekti gerçekti. Yüzde yüz gerçekti. Ben eminim öyle mallar var dünyada.
An enemy has been slain.
Yüzde yüz gerçekti. Yüzde yüz gerçekti o. Ben yayına geldiğimde Ahmet kardeşim abim hoş geldin deyip selam verirsen. <laughs> Çok, çok epik bir istekti ya. Oğlum Resul adamı bin kere kestik, domaltıyor seni kanka.
Unstoppable.
Mesela şimdi bunu bir yedi kere daha kessek ban yemiyor mu bu lavuk ya?
Yampiri yengeç.
An enemy has been slain.
Bu da mental olmuş galiba. Q tutturma şey yapalım. Bir, bir sağa bir sola dodge'layan tipten bu.
You have slain an enemy.
Çözdüm bunun dodge. Daha buna mesela şimdi bunun dodge pattern'ini çözdüm. Daha buna mesela Q kaçmaz. Bir aşağı bir yukarı dodge'luyor kanka. Bak her, her insanın dodge'lama şeyi var. Çizgisi var. Bak adamın dodge'u bu.
Your team has turret.
Adamın dodge mekaniği bu bak. Önce aşağı yürüyor, sonra çaprazı yürüyor. Ya Osman, bir Closer'ı bala göte yendin diye kendini bir şey sanma. Senin o şaka gözlüğünü sikerim bak. Adam amına koyayım ne zehirlendi var ya şu an. Emre Mor tahtında gibi kanka Osman. Beni bak o T C L'e getirme.
Dominating.
Vallahi alırım Jarvan'ı, girerim Blue'una, haberin ruhun duymaz amına koyayım. Bir gidersin bot side'a
Turret plating will soon fall.
kıpkırmızı suratla
Unstoppable.
sonu benzemesin derken seni çok fena ederim çocuk. Emre Mor. Kanka kayda Baus var. Misa Oguzkhand'ın nick ile Resul yarıyor Baus'u. Ne diyorsun bu olaya? Reputation'ımı kurtarıyor kanka.
Destroyed a turret.
Aha. Bak bir aşağı bir yukarı. Burada yapamadı çünkü direkt int diyor.
Your team has destroyed a turret. Killing spree. Killing spree.
Osman şampiyon muyuz ya bu sene?
Godlike.
Hadi ya, Rich Gang Supermassive finali istiyoruz ya. Çok mu şey istiyoruz? Hayalimiz budur. Türk Hava Yolları'nda <laughs> uçmak istiyoruz. Hayalimiz Supermassive Rich Gang E M E A finali. Çok mu ya?
Your team has destroyed a turret.
Enemy has been slain.
Bu arada Osman'ın bu kadar başarılı olma sebebini söylüyorum size. Bazey kanka. Osman'a direkt yapacağı her şeyi anlatıyor ki kanka adam. Vallahi Bazey sayesinde Osman bu kadar başarılı. Bak Osman'ın yanından Bazey'i al. Köy köy ligi topçusu amına koyayım.
Your team has destroyed a turret.
Beyze'yi. Yok abi, Bazey'i taşıyor ya Osman'ı. Satranççı adam tabii, zeki adam kanka. Diğer koçlar gibi karı takip edip karılarla yazışmıyor ki adam. İşini yapıyor.
An ally has been slain.
Benim başarılarımı. <laughs> Osman harbi fena zehir. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum Osman A I gibi amına koyayım. Çok korkunç bir şeye dönüşmeye başladı kanka. Bu orospu çocuğunu nasıl durduracağız? <laughs>